Bakar mısınız? Rengi ne güzel değişti Gülsen abla. Ramazan sofralarının baş tacı düğün çorbası. İftar sofrası için çok yakışır.
Çok çok.
Nasıl mı yaptık? Hadi gelin bakalım Gülsen ablayla beraberiz. <laughs> Lezzetli hikayelerde bugün size düğün çorbası yapacağız. Gülsen abla eşlik ediyor bize efendim.
Aynen. Ramazan geliyor ya artık <laughs> güzel çorbaları yapalım.
Ramazan <laughs> geldi. Doğru, doğru. Aslında Ramazan'da genelde de böyle etli zengin çorbalar yapmayı severlermiş. Yani her zaman böyle etli çorba değil ama Ramazan misafir geldi, bir e, davet var, etli çorba çok iyi olur.
Tabii ki. Tabii.
Bence
Eğer et yoksa, mesela doğuda et e, yoksa diyelim, e, şeyleri kaburga etini küçük küçük do- kırarlar, kavururlar yazdan.
ha, ha,
Onu e, koyarlar kenara.
ha.
Çorbalara o, o kemikli kıyma denir ona, kemikli ettir.
Doğru.
Onu koyarlar, onun lezzetiyle pişer çorba.
Ha.
O da çok güzel olur.
Çok güzel olur. Şimdi biz de kuzu gerdan aldık. Ee, neden bu kemikli et olması çok önemli?
Lezzeti kemik tabii ki.
Lezzeti. Şimdi bak biz uzunca kaynattık. Demin Harun Bey fark etti. Gördüğünüz gibi iliği dışarıya çıkmaya başlamış. Kolajeni dışarıya çıkmaya başlamış.
Tabii.
Uzun da kaynatmak çok önemli tabii ki.
Tabii yavaş yavaş.
Bu yani hem şifalı bir çorba, hem bir davet çorbası, hem Ramazan çorbası.
Hem de güzel bir çorba. Davet çorbası.
Şimdi dört tane biz kuzu gerdanı e, pişirdik ve onları süzdük suyunu. Burada kaynamaya bıraktık onu çorba için.
Şimdi bunu didikleyeceğiz.
Peki ellerimizi yıkadık efendim.
Temiz ellerimiz.
Kemiklerinden ayıracağız. Bakar mısın ne kadar hemencecik ayıklanıyor şöyle.
Şu yağlı kısımlarını da koyalım.
Koyalım değil mi yağlı kısımlarını?
Tabii ki.
Şu ilikli ilikleri de alalım. Şuradaki ilikler çok güzel. Hmm. İliği de şöyle ilik kısmına da ittirelim. İliğini de aldım ben.
Tamam.
Peki ilikleri de alıyoruz. Müthiş bir çorba olacak. Sonra bunları ufak ufak didikleyelim değil mi?
Hı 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 hı.
Oh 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 oh. Harika oldu bence. Evet, şimdi et suyu da kaynamaya başladı. Yalnız biz et suyunu birazcık da suyla, e, sıcak suyla altını kısalım bunun.
Altını kıs.
Birazcık da sıcak suyla iki litreye falan getirdik değil mi? Tuzunu kattık mı Gülsen abla birazcık?
Birazcık kattım ama istersen yeter.
Birazcık daha tuz katalım. Bence de.
Onu alayım ben, şu etleri koyayım içine.
Pekala. Didiklerin aman aman. Paylaşım çorbası, dayanışma çorbası, düğün çorbası.
Oh.
Ve nişan değil ama. Özellikle düğün demişler yani. Çok güzel bir çorba. Bir de Gülsen abla dibini iyice sıyırdık. Ay harikasın. Bir de ayrıca ilikleri de koyduk içine.
Tabii ki.
Şimdi bu karıştırarak bunu biraz pişirelim.
Evet, birazcık lezzeti iyice çıksın.
Ama suyuna
O arada biz sosunu hazırlayalım.
tamam.
Ben ellerimi.
Bu arada bir terbiyesi, siz elinizi yıkayabilirsiniz. Bu arada bir terbiye sosumuz var, onu hazırlayacağız. Karıştırarak da arada sırada, bu böyle bile çok güzel, kaynatalım düğün çorbası. Evet, şimdi sosu için
Şimdi yoğurdunu koyalım.
yoğurdu koyduk.
Yumurtayı koyalım.
Pekala. Bir adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir yarım limon suyu.
Yani yarım limon değil, daha az.
Daha az bir e, yemek kaşığı, iki yemek kaşığı.
Daha iki yemek kaşığı desek olur. Hı hı.
Pekala. Ama sonra bir de ununu koyacağız.
Ununu koyacağım şimdi.
Tamam.
Bir yumurtayı iyice bir beyazını da kattığım için normalde sarısını katıyorlar ama ben sarı beyaz katıyorum.
Çırpalım.
E, yumurtanın beyazı iyice karışsın diye şimdi çırpıyorum.
İyice çırpıyoruz.
Hı hı, kesilmesin.
Evet. Pekala.
Şimdi burada da
Üç kaşık kadar mı unumuz vardı?
evet, o tencereye üç kaşık, evet,
Üç kaşık kaşık un bence, bence iyi bu çorbaya. İki litreye yakın su var burada. Bence iyi. Et suyuyla suyu karıştırdık. Şimdi tabii bunun üzerine son anda bir yağ da yakacağız, değil mi?
tabii kırmızı biberli yağ
Kırmızı biberli tereyağı yakacağız. Şimdi bazı yörelerde, ben Yozgat'ta gördüm. İlk önce tereyağda unu kavuruyorlar, sonra et suyu üzerine dökülüyor. Düğün çorbasını öyle de yapabilirsiniz, bu usulle de yapabilirsiniz. Şimdi sosun hazır.
hazır.
İyice özleştirdin.
Evet, sen oradan bana biraz su ver.
Evet.
Temperleyelim.
Temperleyelim. Efendim bu yeni e, sözler, tabirler, temperlemek, temperleyin.
Evet.
Çikolatayı temperleyin işte biraz daha.
Biraz daha koy. Bu iyice ılısın.
Bunu niye böyle ılıtıyoruz?
Kesilmesin.
Kesilmesin diye. İçinde un var, yumurta var, e, yoğurt var ve limon suyu.
Biraz daha.
O yüzden önce katacağımız sosu ılıtıyoruz. Ondan sonra karıştıra karıştıra çorbaya iyice hiç kalmasın. Şöyle yavaş yavaş bakar mısınız? Şimdi artık çorba kıvamına gelecek, değil mi?
Tabii.
Beyaz yüzlü bir çorba, etli beyaz bir çorba. Sürekli karıştıralım. Şimdi eskiden diyorum ki Ramazan hazırlıkları müthişti. Sabah konuştuk ya.
Hem nasıl, hem nasıl şeyler,
Zeytin, peynir, bal, kaymak, pastırma, sucuk, her şey hazır edilirdi.
her şey. Sucuk önce kahvaltı gibi yapılıyor.
Yapılırdı.
Arkasından <clears throat> o pide işi, pide işi çok tehlikeli bir iş.
Pideyle ama karnımızı çok doyururdu. Çok.
Pideyi çok seviyoruz. Bakar mısınız? Rengi ne güzel değişti Gülsen abla.
Hı, hı.
Şimdi buna, bunu böyle karıştırarak ne kadar bir e, yedi sekiz dakika.
Onu karıştırma istersen, biz de orada yağını hazırlayalım. O çabuk kaynasın.
He, pekala.
Biz birazcık yağını hazırlayalım.
Bu kaynamaya bir başta karıştıralım tabii ki. En başta karıştırdık. O kaynamaya başlayacak şimdi. Seni böyle alalım. Yağını hazırlayalım. Altını yakayım ben onun da. Efendim biraz üzerine kırmızı toz biberli yağ yapacağız.
Biberli yağ. Hı. O kesilmez artık.
Artık kesilmez değil mi?
<clears throat> Yok.
Bakar mısınız kıvamına? Görüntü çok güzel oldu. Bunu tabii kuşbaşı ette yapan da var.
Her şey yani.
Yani et her tür etle olur.
Ha,
Ama biraz tabii didiklemek ve böyle içinde kaybolmasını sağlamak lazım.
tabii ki.
Ee, bir de kemikli et de tabii çok şifalı olduğu için biz de e, kolajenli. Ha, efendim bizi izlemeyi, takip etmeyi, abone olmayı. Abone de oluyor muydu bize? Evet. Abone de bize <laughs> Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tabii geç yaşta YouTuber olunca <laughs> böyle sıkıntılar olabiliyor. Bildirimde bulunmayı, abone olmayı ve bize de yorum yazmayı sakın unutmayın. Ee, şimdi zaten kaynamaya başladı. Altını kısalım mı birazcık? Yok, gerek yok.
Ben şimdi açtım. Bir çabuk kaynasın sonra altını.
Sonra altını kısacağız.
Biraz karıştır istersen.
Biraz karıştırayım yani yine.
Şimdi karıştır taş.
Yemekle ilgilenmek lazım.
Tabii ki yemeğin başında pişmek lazım.
Öyle yemeği pişmek lazım. Yani şu biliyorum seni.
Ben hiç bırakıp gidemem yemeği. Ben en basit yaptığım yemekte bile başında böyle.
Böyle gözünü dört açarak Gülsen abla bakıyor.
Aynen.
Ben arada sırada kaytarırım, gider gelirim ama yemekle ilgilenmek lazım. Şimdi bu artık kaynıyor.
Bu yağ yeter değil mi?
Bence yeter. Kırmızı toz biberimizi nereye koyduk? Getiriyorum. Buraya koymuşum. Evet. Şimdi bu, bu Adana'nın miydi? Kokuya bakar mısın ne kadar güzel. Yo, bu Kahramanmaraş'ın da Adana'dan alıyorum. Kahramanmaraş, Gaziantep hepsinin olağanüstü ama bu Kahramanmaraş olmalı. Şimdi iyice kızmadan dökebilirim mi?
Yok, yok, yok dökme. Biraz daha kıssın.
Birazcık. Bu da çok önemli. Yani yağı ne kadar pişirmeliyiz?
Ee, yağı biraz suyu gidecek.
Şimdi köpüklendi.
Hafif böyle bir yağı yakalım derler ya eskiler.
Evet.
Onun gibi yakacağız yağı.
Hafif kahverengileşti bak şimdi Gülsen abla.
Yok, daha kahverengileşmedi.
Daha başlamadı. Köpük.
Sonra e, altını kapatıp kırmızı biberini koyacağız. E, yanmasın biberler diye.
Ha, önceden koymayalım, anladım.
Yok.
Şimdi köpükler dağıldı.
Tamam, bu oldu. Daha da fazla yakıp mide zararlı hale getirmeyelim.
Bence de öyle. Bozmayalım.
Ben bu arada çorbanın altına koy.
Pekala. Pekala. Şimdi yeter.
Yeter.
Bu birazcık acılı.
İstersen koy biraz daha. Koy biraz daha.
Ha, bir, bir, bir hafif, çok acılığı yok bunun. İftarda yiyeceğiz bunu biliyorsunuz. Şimdi bence harika oldu.
Isısıyla da daha fazla yanmasın. Bu hazır.
Pekala.
Evet, çorbamızı da e, böyle altı yedi dakika kadar kaynattık gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Evet. Şimdi dökelim Gülsen abla.
Üstüne mi dökelim, şeye mi?
Kırmızı yoksa tabakta gösterin.
Tabakta gösterelim.
O zaman servise hazırlayalım yani. Şimdi artık şöyle eskilerden bir tasa, mis gibi koktu. Ben aslında ekşi çorbayı da seviyorum.
Bu da mayhoş. Limon var ya içinde.
Ha, değil mi? Limon da var içinde.
Yani çok da koymuyorum çünkü herkes de sevmiyor bunun ekşisini. Eğer çok ekşi seviyorsa insanlar limon dökerler üstüne. Yani o kolay bir çözüm.
Dökebilirler. Bence yeterli oldu bu Gülsen abla sunum tabağı.
Koyayım mı biraz daha?
Yo, bence yeterli. Şimdi bunun üzerine efendim son dokunuş kırmızı biberli yağımızı da yapalım. Bu şahane göründü değil mi? Bu kalanı da artık çorbaya dökelim.
Dökebiliriz.
Evet. Kırmızı biberli yağ. Buna nane koymuyoruz. Buna nane koymuyoruz.
Koymuyoruz, koymuyoruz.
Bu naneli bir çorba değil. Mercimeklere çok nane yakışıyor. Bu, bu böyle saç.
Ebru gibi şöyle biraz desen yapalım.
Ha, desen de yapalım. Ay çok güzel oldu. Efendim afiyeti şeker olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>